Agresif artışların da yavaşlayacağı sinyali olarak okunabilir. Onun altını çizmek lazım. Gelecek yıl içinde olacak indirimin de sınırlı kalacağını düşündürdü. En büyük e, piyasalar golü buradan yedi.
Haluk Bey merhaba, nasılsınız?
Merhaba, çok teşekkürler. İyiyim, siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz, sağ olun. Bu hafta P P K haftası, F E D haftası. Malum herkesin konuştuğu konuyu faizleri konuşacağız.
Geride kaldı, biraz netleşme oldu. Evet.
Evet, netleşme oldu. Sürpriz beklentisi yüksekti. Ee, ama bakacağız. Şimdi hepsini konuşacağız. Ne konuşacağız? Merkez Bankası'nın, T C M B'nin beş yüz baz puanı faiz artışını konuşacağız. Fed'in faizi sabit bırakmasından ziyade açıklamanı konuşacağız. Piyasa üstünde ciddi bir etki yarattı. Tabii ki her hafta olduğu gibi K K M'deki son durumu değerlendireceğiz. Ana konumuz bu. Yani esasında faizi ve dövizi konuşacağız. Hazırsanız başlayalım. Önce Merkez Bankası'ndan en sıcak gelişmeden başlayalım. beş yüz, bin, yedi yüz elli hatta iki yüz elli ne ararsanız vardı tahminlerde. Siz tahmin yapmadığınızı söylemiştiniz.
Evet.
E, ve esasında ama an, ana beklenti beş yüzdü ve yani son birkaç güne biraz değişmekle birlikte esas ağırlıklı olan tahmin beş yüzdü ve beş yüz baz puanda artış gerçekleşti.
Aynen.
Politika faizi yüzde otuza çıktı. Ne diyorsunuz?
Şöyle, yani ben tahmin yapmıyorum dediğim süreç aslında önceki yönetimler döneminde mesela anketlere katılmayı, tahmin yapmayı bırakmıştım. Çünkü orada biliyorsunuz faizlerin tersine düşürüldüğü bir dönem vardı. Hiç olmaması gereken bir şeydi. O yüzden o dönemde tahmin vermiyordum. Şimdi ise vermememin nedeni toplantı bazında yani çok sürprizlere açık olmasıydı ki tam oturmadı çünkü hala sinyalleme ve Merkez Bankası'nın iletişimi tam oturmadığı için ondan dolayı katılmam. Yoksa aklımda olan şeyler vardı tabii ve de şöyle diyordum hani kendi bültenlerimde bakıldığında son enflasyon gerçekleşmesi ve beklentilerine anketlerde gözüken beş yüz baz puanın minimum onun karşılanması gerekiyor. Üzeri olursa iyi olur ve bununla da kalmamalı, e, politika faizini devam eden artışlarla gelecek enflasyon beklentilerine yaklaştırmalı diyordum. Yani hep onu diyorum. Hala yine de onu diyeceğim şimdi konuşurken. O doğrultuda ben böyle e, sürprizler olup e, faiz totu oynandığı şeyleri, ortamları sevmiyorum. Bana saçma şey geliyor. O yüzden Merkez Bankası'nın bu kararını olumlu karşıladım. E, evet, belki sürpriz yapmadı bu sefer ama sürpriz yapmak da çok zordu zaten bu ay. Yani on puan çünkü aşırı bir artış olurdu öyle bir sürpriz yapmak şu aşamada. O yüzden iyi karşıladım. Enteresan aslında böyle metne bakınca e, sinyaller falan, para politikası duruşuna ilişkin mesajlar çok aynıydı bir önceki toplantıda ama ufak farklı şeyler vardı. Nedir derseniz mesela daha önce hep enflasyonla ilgili yukarı yönlü riskleri bahsediyordu. Hatta işte yine tekrarladı onu, yıl sonunda e, tahmin aralığının üst sınırını zorlayacağız gibi şeyler söyledi. Ama bu sefer şöyle bir şey de söyledi. Önceki dönemde kur, ücret artışı ve vergi artışlarıyla olan enflasyona geçiş büyük ölçüde tamamlandı. Artık aylık enflasyonda düşüş eğilimi bekliyoruz dedi. Mesela bu yeni bir, bir kırılmaya işaret ediyor. Yani ki ben de öyle düşünüyorum. Tabii ki dokuzluk bir artışlar olmayacak. Eylül mesela işte e, muhtemelen beş civarı, biraz altı, biraz üstü olabilir gibi gözüküyor. Merkez Bankası da bunu söylüyor. Yani demek istiyor ki evet yıllık enflasyon artmaya devam edecek ama artık hani o ölçüde şeyler görmeyeceğiz. Daha çok baz etkisinden kaynaklı yükselişler görülecek falan diyor. Yani aslında biraz da bu çok ileri götürürseniz hani agresif artışların da yavaşlayacağı sinyali olarak okunabilir. Onun altını çizmek lazım. Gördüğüm farklı bir şey, Türk lirasında varlıkları olan yurt içi ve yurt dışı talebin arttığını gördüğünü ve bunu hani olumlu bulduğunu fiyat istikrarı açısından söylüyor. E tabi yani döviz yerine T L'ye bir teveccüh olursa kur artışlarını yavaşlatarak tabii enflasyona yardımcı olur. Onu biliyoruz. Bunları gördüm. Ama onun dışında mesaj net. Yani önceki toplantıda belli. Tam anlayamadığımız bir noktaya doğru gidiyoruz. Yani tam bilmediğimiz şu anda faiz noktasına doğru gidiyoruz. Ve mevduat ve kredi tarafında da yeni önlemler gelebilir. Yani önceki toplantıyla aynı burası.
Tabii ki enflasyon mücadelenin tek aracı faizdi. Ama ana aracı faiz. Bu faiz bu enflasyonu düşürmeye yeter mi?
Biz yani başka ülkelerin deneyimlerine veya bizim kendi deneyimimize baktığımızda uzun yıllarda enflasyon hedeflemesi deneyimimiz var. Başka ülkelerin deneyimleri var. Gerekli olan faiz ileri dönük enflasyon beklentilerini e, nötr hale getirecek bir faiz oluyor. Yani gelecek on iki ayda veya da on iki on sekiz ay içinde beklenen enflasyonu karşılayacak, ona yakın olacak. Bir miktarda hatta üzerinde olacak diyelim ideali ki biz bunu çok uyguluyoruz. Baktığımızda bizim iki bin on birden beri baktım mesela reel faiz ortalamada gelecek dönem enflasyon beklentisinin iki puan falan üzerinde, ortalamayı söylüyorum. Bazı dönem tabii altına da inmiş, hafif altına da inmiş. Hafif daha ikinin de üzerine de çıkmış ama ortalamada iki gibi bir şey oluyor. E, gelecek enflasyon beklentisi şu anda kırk beş. Bu bize aslında kırk beş elli arasında bir e, politika faizinin e, ideal olduğunu gösteriyor. E, ama bir yandan da makro ihtiyati politikalar hala çok ağırlık taşıyor. Ondan çıkılamıyor. O yüzden onun da bir ilave e, sıkılaştırıcı etkisini görüyoruz. Yani bunun mevduat ve kredi faizlerinde daha politika faizi otuza yeni geldi ama o otuza daha yeni gelmeden onlar daha üzerinde gidiyor malum. Dolayısıyla bunun bir mix olarak baktıklarını düşünüyorum. O yüzden hani kırk beş ellilere gitmelerini beklemem. otuz beşin üzerine çıkıp yani kırklara doğru yaklaşmaları olası görünüyor.
Peki şimdi onu sorayım çünkü vatandaşı en çok ilgilendiren iki, iki ana konu bu ikisi.
Evet.
Ee, dediğiniz gibi zaten yüksek seyrediyor. Yani politika faizinin oldukça üst, üstünde bir mevduat faizi var.
Evet.
Kredi faizi daha da yüksek tabii ki.
Evet.
Bu son faiz artışı bu iki faizi de mevduat ve kredi faizini daha yukarı doğru iter mi?
Evet, bu çok aslında bu hafta ben gazetedeki yazımda da bunu değindim ve kendi bültenlerimde de şöyle bahsedeyim. Yani inceledim mevduat, kredi faizi ve politika faizi arasında Türkiye'deki e, uzun dönemde tarihsel olarak, yani tarihsel dediğim tabii bin dokuz yüz doksanlara gitmiyoruz da, yani son bu işin hani bu şekilde yürütüldüğü dönemi incelediğimizde şöyle bir yapı görülüyor. E, mevduat faizi açısından belirleyici politika faizi veya fonlama maliyeti. Onun üzerine mevduat faizi üzerine de bir çıt bir kademe ticari krediler üstte oluşuyor. Bir kademe daha üzerine de tüketici ve böyle bir yapı var. Bu yapıyı biz tabii iki bin yirmi iki yirmi üç döneminde bozduk. Politika faizi gereksiz bir şekilde aşağıda kaldığı için bu marjlar çok büyüdü, garipleşti falan. Ticari kredi faizi uzun süre mevduat faizinin altında kaldı. Anormal şeyler oldu. Bu anormallik artık olmayacaktır. Yani bunlar normal dönecektir. Ama o normal ne dönmesi zaman alacaktır. Ne demek bu? Ee, politika faizi yükselmesi biraz geriden geldiği için her politika faizinde görülecek artış kadar mevduat veya kredi faizinde artış beklememek lazım. Onu demeye çalışıyorum. O marjlar biraz daha normalleşecektir zaman içinde. Şu andaki kararla beraber faiz tavanları ihtiyaç kredisi ve ticari krediler için bir kademe daha yükselmiş olsa da mesela ticari kredilerde altmış dokuza falan e, dayanmış oluyor yeni şey. Yani altmış dokuza kadar e, yükseltebilirler. Şu anda son veride e, o kadar değildi. kırk birlerde falandı ticari kredi faizi sekiz Eylül itibarıyla. Bugün işte yeni veriler gelecek herhalde. Yani demek istediğim e, o ölçüde artışlar beklememek lazım. Olacak artışlar da kademe kademe olacaktır ve her faiz kararına paralel olmayacaktır. Biraz daha altında olacaktır. Ama toplarsanız tabii kümülatif bakarsanız bu faizleri muhtemelen daha yükseğe, yani ellilere doğru ve onun üzerine doğru oturtacak şekilde olacaktır diye düşünüyorum.
Ee, bir de şunu sorayım burada. Mesela faizler artıyor, seçim de yaklaşıyor. Ordu'da mesela bir tane kredi kampanyası çıktı. İşte KOBİ'ye yönelik.
Tabii beklenen bir konut kredisi kampanyası var mesela.
Evet. Konut kredisi var ama mesela belki KOBİ'ye çıkacak.
Evet.
İşte belki
KOBİ için zaten bir selektif şeyler var ama dediğiniz kampanyalarda çıkabilir tabii.
evet. K G F R var eski.
Evet.
Bu tip şeyler çıkması hani sonuçta bir yerden faizi yükseltiyorsunuz ekonomi yavaşlasın soğusun diye.
Evet.
Bir yandan da seçim var diye krediyi farklı bir şekilde kampanya yoluyla faizi düşürmeye kalkarsa nasıl bir sonuç olur?
Evet.
Çünkü buna ikisini birbirine ötüren şeyler esasında.
Çok doğru. Ee, şimdi normalde işte O H P'ye baktınız, işte büyüme tahminleri biraz aşağı çekildi. E, faiz artışları var. Kredi faizlerinin yükseldiğini görüyoruz. Yani normalde böyle bir şeyde özellikle de e, tüketici kredileri veya kredi kartları ile ilgili açıklamalar ortada. E, sert bir şekilde yani oradaki maliyet artışıyla beraber bir yavaşlama beklersiniz normalde. Ama e, Bir de şöyle söylemler var. Hani büyümeden bir taviz yok e, şeklinde şeyler var. Dediğiniz gibi seçim konusu var. Yani o yüzden evet, kredi faizi önemlidir. Ekonomik aktivitenin bundan sonraki e, ne ölçüde yavaşlayacağını belirleyecek ana faktör olacaktır. Doğru. Ama bu faktörler nedeniyle ve e, politikalarda hep bir böyle e, seçici kredi adımlarından bahsedildiği için bazı segmentlerinde kayrıldığı bir durumda e, karşılaşabiliriz ki öyle zaten geldi. İşte ihracat, Covid falan altında onlar devam edecektir diye düşünüyorum. O yüzden böyle çok belirgin ekonomik aktiviteyi yavaşlatacak noktaya seçimlere kadar gelineceğini düşünmüyorum. Yani onu söyleyebilirim.
Zaten O V P'de o gözükmüyor.
Evet. Evet. Gözükmüyordu zaten. Evet, konuşmuştuk.
Yani yakın vadeli tahminlerde de.
Evet.
Peki şimdi Fed'e geçmeden yine bu konuya çok bağlı olan K K M'ye geçelim. Şimdi üç haftada düşüyordu K K M. Şimdi düşüş serisi dördüncü haftaya taşındı. Yani ne diyorsunuz? K K M'de çıkış stratejisi çalışıyor mu iktidarın, ekonomi yönetimi?
Çalışıyor. Rakamları tam bilmiyoruz. Böyle baktığımızda T L olarak düştüğünü görüyoruz. Ama dediğim gibi yani dolar cinsi bakıldığında hesaplar B D D K verisinde yanlış oluyor. Ama daha sağlıklı tahmin yapıldığında muhtemelen yüz kırk milyar dolarlara kadar ulaşan e, rakamın büyüklüğün, toplam büyüklüğün böyle e, on, yüz yirmi beşe falan yaklaştığı, e, yani dört haftadaki gerilemeyle bayağı bir indiği aslında tahmin ediliyor. Ama e, şu andaki e, şeyler şöyle gösteriyor biraz. E, bankaların e, döviz likiditesinin arttığını görüyoruz. Niye? Çünkü dönüp çok daha fazla swap yapmaya başladılar. Demek ki belli bir e, o şeyler herhalde önemli bir ölçüde dövize döndü diye anlıyorum. E, buna rağmen Merkez Bankası haftalık bazda ne yaptığını takip ettiğimde çok satış, net satış yapmak zorunda kalmıyor son iki haftadır baktığımda. sekizinde öyleydi, on beş Eylül'e de baktım öyle. Hatta ufak alım yapmış gibi duruyor ya da çok yatay duruyor. Ee, çok nette bir kayıp olmamış gibi gözüküyor. O yüzden hani çok risk yaratmadan azaltılmış gibi şu ana kadar duruyor diyebilirim. Ama e, bir agresif hedef yok orada. P P K zamanı yeni önlemler geliyor. Şimdi de, yani sonrasında da geliyor. Gelebilir. Bunları hızlandıracak yeni şeyler de görebiliriz önümüzdeki günlerde. Belki bu hafta sonu son dönemde olduğu gibi. İstenilen doğrultuda bir gelişme var gibi gözüküyor o anlamda.
Evet, teşekkür ederim ve Fed'e geçelim. Fed sabit bıraktı. Zaten sabit bırakması bekleniyordu. Bu yıl için, iki bin yirmi üç için bir faiz arttırımı da çok ciddi bir şekilde gündemde ve faizlerin daha uzun süre yüksek kalacağını da anlıyoruz.
Evet.
Hem bunu bize biraz anlatır mısınız? Bu ne demek? Sonrasında etkini biraz konuşalım biraz daha detaylı.
Evet. Yani aslında toplantının sürpriz tarafı şuydu. Eylül'de her üç ayda bir tahminler yenileniyor. O tahminler yenilenirken özellikle iki bin yirmi dörtte daha önce yüz baz puan indirim öngörülürken o elli baz puana kırpıldı. Yani en büyük sürpriz buradaydı. Bu da ne düşündürdü? Faizlerin mevcut seviyesinden uzun süre yüksek olarak korunacağını ve olacak gelecek yıl içinde olacak indirimin de sınırlı kalacağını düşündürdü. En büyük piyasalar golü buradan yedi. Yoksa ondan sonra Powell'ın konuşmaları falan bunun izah etmeye yönelikti. Çok da net konuşamadı zaten. E, iletişim açısından da çok beğenilmedi. Fed e, enflasyon gelişmelerinden memnun. Ancak istihdam tarafı ve büyüme tarafı hala güçlü gittiği için temkinli bakıyor olaya ve oralarda bir yavaşlama olmadan ya da yumuşak iniş senaryosunu daha ana senaryo yapma yeterli olmadığı için bu hareketler şahin duruşunu çok gevşetmek istemiyor. Bu demek değil ki evet senaryosunu değiştirmedi bu yıl için bir artış daha olabilir dedi ama bu artış olacağının garantisi de yok. Yani enflasyon verileri iyi gittiği müddetçe Kasım'da zaten olmayabilir. Aralık'ta da evet bir yüzde elli ihtimal veriliyor ama e, o da olmayabilir. O olmasa da bu sefer e, uzun süre yatay kalacağı kesin gibi bir şey. Piyasalar böyle biraz olumsuz tepki verdi. Tahvil faizleri yük-, yükseldi ama bunlar hani, e, son aşamalar. Ya burada mühim olan veriler olacaktır yine. Özellikle anlaşıldı ki son istihdam raporunu, tarım dışı istihdam raporunu beğenmişti Fed. O tip raporlar gelmeye devam ederse e, bu duruşlarını da biraz gevşetirler. Ama aktivite, yani P M I gibi endeks e, açıklamaları bundan sonra ki yarın mesela bir yenisini göreceğiz. Eylül ayı öncü P M I'lar gelecek ve istihdam raporu biraz daha öne çıkacak gibi duruyor.
Türkiye için bir önemli bir değişiklik yok değil mi burada? Türkiye açısından.
Yani bence çok yok. Biraz şu tarafı var. Doları destekleyecek gibi duruyor diğer paralara karşı. Tahvil faizlerinde yüksekliği biraz daha bizim borçlanma maliyetlerinin yüksek, daha uzun süre yüksek kalacağı anlamına geliyor. Yok diyemeyiz yani bunlar da az bir şeyler değil tabii.
Biraz şey değil.
Yani bizim için iyi bir tablo olmadı kısacası. Evet.
Peki son olarak e, tüketici güveni de sorayım. Türkiye'ye geri dönüp kapatırım. E, çok hafif bir toparlanma var.
Evet.
altmış sekizde yılın en düşüğündeydi Ağustos ayında. E, bu Eylül'de üç nokta beş puan ufak bir düzelme var.
Evet. Evet.
E, buna çok anlam yüklemek lazım mı yoksa biraz beklemek mi lazım?
Beklemek lazım. Genelde o iyileşme e, gelecek dönem beklentilerindeki iyileşmeden kaynaklanmış. Mevcut duruma ilişkin değerlendirmeler çok iyileşme yok. Baktım ben altı şeylere. O da herhalde herhalde biraz ilk şoklar sonrası, kur şoku ve şey sonrası birazcık yatışma olması, işte orta vadeli program açıklanması, belli politikalarda belli bir doğrultuya girmiş. Herhalde bunlar biraz daha olumlu etkilemiş diyebiliriz tüketici ama çok sınırlı bir toparlanma var. Bayağı bir sert düşüş olmuştu. Bu önemli. Biraz daha izlemek lazım.
Çok teşekkür ederiz Haluk Bey. Çok sağ olun. Bu hafta da yayının sonuna geldik.
Rica ederim.
Haftaya kadar kendinize çok iyi bakın.
Siz de sağ olun.